Arkadaşlar şimdi şöyle bir iki arkadaşlar şuradan düğümlüyoruz. bir iki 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 bir iki. Bir iki. Bir iki. Bir iki. Bir iki. Bir iki. Bir, iki, üç. Şimdi arkadaşlar şuraya azıcık bir oya göstereceğim size. Arkadaşlar şuradan düğümlüyorum.
Bir zincir çektik. Şöyle bir iki baş aldık. Bir iki üçüncüye düğümlüyor. Bir bir iki üç. Şimdi bir iki üç dört beş altı altı bir iki bir iki üç bir iki üç. Şimdi sık iğne bir iki üç dört beş beş altı. Bir de dibine bak düğümlüyoruz arkadaşlar. yedi. bir iki üç iki üç bir iki üç bir iki üç dört beş altı yedi. Bir arkadaşlar bir örümcek daha. bir iki bir iki üç bir iki üç bir iki üç dört beş. Şimdi şuradan bir bir iki üç dört beş altı. Arkadaşlar şimdi bir düğüm atacağız. Şimdi arkadaşlar şunun şuradan giriyoruz. Düğümlüyoruz. Bir düğüm de şuradan çalıyoruz. Bir boncuk koyuyoruz. Bir. Tekrar şuradan bir giriyoruz. Küçük olmuş torumuz. Bir tur yaptık arkadaşlar. Şimdi buradan bak. Şimdi bir zincir çekiyorum. Bir örümcek yapıyorum arkadaşlar. Bir boncuk alıp. Şimdi şuraya düğümlüyorum.
Şimdi bunu buraya düğümlüyorum arkadaşlar. Şuraya ip boncuk girmiş. Şimdi bunu buradan girdik. Düğümledik. Bir, iki, bir zincir çektik. Bir boncuk. Şimdi şuraya da düğümleyeceğiz arkadaşlar. Bir, iki. Arkadaşlar şu oyamız çimi bak. Üstüne de başka ip yapacağız. Pembe ip yapacağız. Arkadaşlar bir düğüm yaptık. iki. Şimdi şuradan arkadaşlar örümceğin birini alıyoruz. Bak. Bir. Bir, iki, üç tane zincir çektik. Bir baş şey aldık. Bir, iki, üç. Bir, iki, üç. Bir, iki, üç. Bir, iki, üç. Şimdi arkadaşlar bir, iki, üç. bir, iki, üç. bir, iki, üç. Şimdi bir şuraya sık iğne yapıyoruz arkadaşlar. Bir de şuraya sık iğne yapıyoruz. İki tane. Ha, bak. bir, iki, üç. bir, iki, üç. bir, iki, üç. bir, iki, üç. Arkadaş şuralara düğümlüyoruz. üç zincir çekiyor, düğümlüyoruz. üç zincir bir, iki, üç düğümlüyoruz. bir, iki, üç düğümlüyoruz.
bir, iki, üç düğümlüyoruz. bir, iki, üç düğümlüyoruz. bir, iki, üç düğümlüyoruz. Şimdi şuraya bir sık iğne yapıyoruz. Şuraya bir sık iğne. Arkadaşlar şimdi üç şey zincir, bir düğümleme. Düğümledik, zincir, üç zincir, bir düğüm. bir, iki, üç, bir düğüm yapıyoruz. bir, iki, üç, bir düğüm. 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 bir, iki. Arkadaşlar çok güzel oluyor bu oyamız. Ütülendi miydi hiç kırışma bilmez. Arkadaşlar bak. Şimdi bunun e, ütülenmişini göstereceğim. Çoğunu göstereceğim arkadaşlar. Bak. Bak. Hoşça kalın. Kanalımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Ve izlemeyi unutmayın.